Selamlar BurçManya'nın değerli Kova burcu takipçileri, merhabalar. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Kova burcu 26 Şubat haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonuna tıklarsanız Kova burcuna buradan erişim sağlayabilir ve buna da tıkladığınızda burcunuzla ilgili tüm paylaşımları buradan bulabilirsiniz. Üst taraftan sıralama yapmanızı ve önce en yeni paylaşımları bulmanızı tavsiye ediyorum size. Şimdi Kova burcu 26 Şubat haftası içerisinde yaşlı yakınlarınızla ilgili önemli bilgiler alabilir ya da onları takip edebilirsiniz. Bu kişiyle ilgili tahsilatlar da yapabilirsiniz. Dikkatiniz ebeveynlerinizin büyük anne, büyük baba, amca, teyze ya da diğerlerinin hayatındaki olaylara odaklanacak. Yani yakın akrabalar bazı olaylar yaşayacaklar gibi duruyor. Genel olarak daha fazla aktif bir sosyal hayatınız olacak. Akraba, arkadaş ve diğer insanlarla daha fazla toplantı ve buluşmaya katılabilirsiniz. Ancak daha büyük dinamikler günlük görevlerinizi ve ailenizdeki sorumlulukları yerine getirirken daha fazla gerilime neden olacaktır. Evlilik ya da aile ilişkilerinizin gelişmesinde çok önemli bir dönem olacak. Söyleyecekleriniz dağılma sürecinde olanlarla bağlantılı. Vereceğiniz kararlar nihai olacak ve değiştirilmeyecek. Bu nedenle dikkatli karar verin sevgili kovalar. Çünkü Plüton sizin burcunuzda ya ve uzun süre sizin burcunuzda kalacak. Zorlanacağınız dönemlerden geçeceksiniz. Vereceğiniz kararlar bu aşamada çok önemli ve değerli. İnatçılık çok güçlü bir faktör olacağı için ilişkinizi her zaman kontrol eden bir eşe sahipseniz eğer zor bir hafta geçireceksiniz. Çocuklarınızın yetenekleri, spor yetenekleri ya da eğitimleriyle ilgili faaliyetlere kendinizi daha ciddi ve sorumlu bir şekilde dahil edeceksiniz. Eğitim ve kariyerinizle ilgili konularda aileden biri öğretmen, akıl hocası ya da yöneticiniz olabilecek bir erkekle ciddi bir konuşma yapmanız gerekecek. Yanılsamalarla yaşamamak, birisinin sırf sizden kurtulmak için size verdiği sözlere inanmamak çok önemli olacaktır. Ayaklarınızı yere sağlam basın ve şu anda içinde bulunduğunuz gerçeklerle yaşamayı öğrenin. Bu bir süreç sevgili Kova burçları. Yaşanan birçok olay sizde farklı düşüncelere neden olacak. Ancak gözlemlemeyi, öğrenmeyi, daha az sıklıkla önemli kararlar almayı tercih edeceksiniz.
Sevgili Kova burcu kadını, muhtemelen bu aşamalarda imkansız bir fikrin ya da hayalin peşinden gitmeniz nedeniyle duygusal olarak dengesiz olacaksınız. Kişisel düzeyde partnerinizle olan ilişkinizde de sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu da size daha fazla yük getirecektir. Zaten her şey zorken bir de sen mi diyebilirsiniz. Bununla birlikte sevgili Kova burcu kadınları, tanıdığınız bir kişiyle ilgili hoş olmayan bir haber sizi hazırlıksız yakalayacak. Çünkü o kişinin başına böyle bir şeyin gelmesini hiç beklemezdiniz. Evde daha fazla göreve ve yakınınızda yaşayan akrabalarınızla çeşitli durumlara hazırlıklı olun. Sevgili Kova burcu erkeği, siz iş yerinde daha sorumlu görevleriniz olacak diye söyleyebilirim. Ek işlerle, mesai saatleri dışında yapmak zorunda kalacağınız işlerle ve diğerleriyle ilgili yeni durumlar ortaya çıkabilir. Genel olarak hayatın size vereceği şeyleri gerçekleştirecek kadar hırsınız olduğu sürece bu sizin için ilginç ve verimli bir hafta olacaktır. Yani eğer hırsınız yoksa hayat size bazı şeyleri verir ve siz onları kullanamadan sizden geri alır sevgili Kova burcu erkekleri. Aile ya da arkadaş çevrenizdeki bir kadınla ilgili deneyimler yaşayabileceğiniz bir hafta geçireceksiniz. Sevgili Kova burçları, sizlerle ilgili bu hafta için söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.